Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Wisetech W S iki yüz kırk dört model alarm paneline uzaktan kumanda nasıl tanıtılır, bununla ilgili bilgi verelim arkadaşlar. Elimizde Wisetech alarm kontrol paneli uzaktan kumandası var, görüyorsunuz. Uzaktan kumandanın alarm paneline tanıtılması için ilk olarak programlamaya giriş yapmamız gerekiyor. Programlamaya giriş yapmak için set tuşuna basıyoruz. altı tane sıfır girip OK'ye basıyoruz. Ekranda C yazıyor. Programcı şifresi bilinmiyor ise panelin resetlenmesi lazım ya da şifrenizi değiştiren kurulumcu firmadan şifrenizi almanız lazım. Buna dikkat edin. Ekranımızda C yazdı. Panel programlamaya girdi. Devamında kumanda tanıtma bölümü için altmış tuşluyoruz. OK tuşuna basıyoruz. Şu an kumanda tanıtma bölümüne girdik. Devamında da cihazımıza kaç numaraya kumanda tanıtacağız? Bunun için gerekli olan kumanda numarasını tuşluyoruz. Bu panele sekiz adet kumanda tanıtabilirsiniz. birden sekize kadar. altmış tuşladıktan sonra örneğin dört numaralı kumandayı tuşlamak için ben dörde basıp OK'ye bastığımda cihaz verdiğim komutu kabul etti ve seri numarası olan düz çizgiler çıktı. Kumandamızın kilit kapalı tuşuna bastığımız an ekranda kumandanın seri numarası çıktı ve panel kumandayı tanıdığına dair bize onay verdi. Reset tuşuna basarak programlamadan çıkıyoruz. Hemen kumandamızı deneyelim. Kilit kapalıya bastığım zaman alarmı kurdu. A R M ışığımız yandı. Kilit açık tuşuna bastığımız zaman A R M ışığımız söndü. Alarm panelimiz, alarm sistemimiz devre dışı kaldı. Kumandamızın satış linki videomuzun açıklama bölümünde mevcut olacak. Bir de kumanda silmeyi gösterelim. Sete bastık.
Lütfen şifreyi girin.
altı tane sıfır girdik. dört, beş, altı. OK'ye bastık. Programlamaya girdik. Yine altmış tuşluyoruz. Hangi kumandayı silmek istiyoruz? Bu kumanda dört numaralı kumandamızdı. dörde basıp OK'ye bastık. Siz bir, iki, üç, dört şeklinde bütün kumandaları silebilirsiniz. Seri numarasını görüyorsunuz. Kare tuşuna basıp OK tuşuna bastığım an kumanda silindi. Resetle programlamadan geri çıkıyorum. Şu an kurmaya bastım. Bakın kumandanın ışığı yandı ama hiçbir tepki yok. Açmaya bastım. Kumandanın ışığı yandı. Hiçbir tepki yok. Wisetech uzaktan kumanda ihtiyaçlarımız için online satış sitemizden güvenle ürününüzü sipariş edebilir. Kurulum aşamasında, panele tanıtma aşamasında gerek video ile gerek teknik servisimizle görüşerek yeni kumandanızın tanıtılmasını yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.